Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle milyoner maceramı konuşacağız. Kim milyoner olmak ister benim için nasıl geçti? Başvuru aşamaları nasıl? Yarışma programı sonrası falan filan her şeyi size anlatacağım arkadaşlar. Başımdan geçen her şeyi sizlerle konuşacağım. Ee, bilmeyenler için de söyleyeyim, iki yüz bin liralık soruya kadar geldim. iki yüz bin liralık soruda talihsiz bir biçimde maalesef ki elendim. Canımız sağ olsun, sağlık olsun. Nasibimiz böyleymiş. otuz bin lira aldım arkadaşlar. otuz bin liranın bu arada tamamını yarışma programında da zaten söylemiştim. Buradan da tekrardan söyleyeyim. Sözümü de vereyim. E, tamamını yardım amaçlı kullanacağım. Depremzede arkadaşlarımıza yardım edeceğim özellikle. Para maalesef biraz geç yatıyor ve vergi kesintisi oluyor. Yattığı gibi ben duyurularını yapacağım. Her türlü şekliyle şeffaf olacak arkadaşlar. Ne kadar hesabıma yatarsa tamamıyla yardımda bulunacağım. Direkt birebir bizzat kendim yapacağım. Hiçbir kurum aracılığıyla falan değil yani. Direkt kendim kargolayacağım ve göndereceğim. E böyle bir düşüncem var. Umarım da güzel bir şekilde kitaplarınızı ve tablet, bilgisayar artık neyse sizlere ulaştırabilirim. Şimdi milyoner macerama geçmeden önce taç akademi nokta com'da şu anda devasa bir indirim var arkadaşlar. T Y T sosyal notları çok uygun bir fiyata satışta. Şimdiye kadar kullanan arkadaşlarımız aşırı beğendiler. Yorumlardan, mesajlardan ben bunu anlıyorum. Direkt problem çözücü notlar olduğunu belirtiyorlar. Yani direkt kafalarından ne takılıyorsa direkt cevabını notlarda bulmuşlar. Çünkü arkadaşlar ben de zamanında sizler gibi öğrencilik yıllarımdan geçtiğim için nerede kafanızın takılacağını çok iyi biliyorum. Notları da ona göre yazdım. Yani kafanızdaki soru işaretlerini gidermeye yönelik. O yüzden de direkt onun üzerinde durarak notu yazdım. Sorunlarınız neyse onu çözüyor, direkt net arttırıyor. Yani konuyu okuduğunuz gibi anlıyorsunuz ve netiniz artıyor. Yani çok enteresan bir mantık oldu. Çok daha önce görülmemiş bir şey olduğu için de çok fark arttıracak bir içerik. Açıklamaya linkini koyacağım. Dediğim gibi çok uygun bir fiyata. Siz de kesinlikle faydalanın arkadaşlar. Yani bu kadar uygun fiyata bu kadar dolu bir ürün maalesef ki Türkiye'de bulunmuyor. Şimdi gelelim milyoner macerama. Milyoner maceramda başvuru sürecim nasıldı? Başta buraya bir değinelim. Başvuru sürecimde arkadaşlar ben şöyle gerçekleşti. Annem yanıma gel dedi ki oğlum gel milyonere başvur dedi ya. Sen bak yaparsın dedi, şöyle böyle dedi. Bana gazı verdi. Sonrasında dedim anne seni mi kıracağım? Gel dedim başvuru yapalım. Başvuruyu yaptık arkadaşlar. üç hafta sonrasında falan bize bir telefon geldi. Dedim merhabalar dedi, işte A T V'den Kim Milyoner Olmak İster programından arıyoruz dedim. Ha, hadi be dedim yani, hadi be dedim. Sonra dedim evet buyurun. Dedi, dedi işte Yusuf Bey e, form mülakatını geçtiniz. Şimdi dediler bizim size aradığımız numaraya bir video atmanız lazım. Bir buçuk dakikalık siz kendinizi tanıttığınız bir video. O dedim video bizim işimiz, kebap iş. Video çekmek zaten bizim mesleğimiz. Videoyu çektim arkadaşlar. Bir buçuk dakikalık bir video. Kendimi tanıttım. Gayet neşeli, heyecanlı, hareketli. Dedim şöyleyiz, böyleyiz. YouTube kanalı dedim, derece yaptık dedim. Şurada okuyorum, buralıyım falan filan tanıttım. Heyecanlı heyecanlı anlattım. Yaklaşık iki saat üç saat sonra döndüler. Dediler Yusuf Bey işte videolu mülakattan da geçtiniz. Sizi yarın saat işte on birdeydi sanırsam. on birde Zoom mülakatını alacağız. Sonrasında arkadaşlar Zoom mülakatında bir hanımefendiyle görüştük. Hanımefendi direkt bir dakika bir buçuk dakika içinde benim bilgilerimi sorguladı. Nerede okuyorsun, ne yapıyorsun falan filan. Ben tabii orada biraz enerjik konuştum yine. Bilgilerimi anlattım. Şöyleyim böyleyim, kaç yaşındayım falan filan. Dedi o dedi çok güzel falan filan. Dediler ikinci mülakata da kaldın. Hadi sonraki Zoom mülakatına da girebilirsin. Sonraki Zoom mülakatına da girdim arkadaşlar. Ben o üç dört dakika civarında sürdü. Bayağı bir konuştuk. Ben anlattım. Şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum, şöyle böyle falan filan. Bayağı bir şeyler anlattım. Dedim işte sınav alanında ilgileniyorum. Şu anda YouTube kanalım var. Öncesinde çok soru yazdım. Sonrasında not yazıyorum şu anda. Şu anda işte böyle bir e, işe giriştim. Yani bunlarla uğraşıyorum. Dedim işte burada okuyorum, şuraya, şurada yaşıyorum falan filan. Bayağı bir anlattım.
Kadın da dedi o dedi çok güzel dedi ama senin için bir risk değil mi dedi. Yani sosyal medyada senin takipçin var dedi. yüz bine ulaşmış bir kanalın var dedi. Sen dedi rezil olma ihtimali de yüksek dedi. Bir de ders içeriği üretiyorsun dedi. Dedim evet hanımefendi, rezil olma ihtimalim de var. Cidden de öyle bu arada arkadaşlar. Yani gitsem birinci ikinci soruda elensem olay bitiyor. <laughs> Olay bitiyor. Ben utancımdan video çekemem bir daha. Yani bir ve ikinci soruda elenmek çok büyük tehlike. Ya direkt beşinci soruda falan elenmem de biraz komik ama yine bir şekilde kurtarırız heyecan meyecan deyip de ilk iki soruda elenmek çok büyük rezillikti. Neyse şükür yaşamadık. Dedim evet hanımefendi farkındayım ama ben risk almayı seven bir insanım. Risk ala ala zaten buralara geldim dedim. O da zaten hmm yaptı böyle. Zaten orada ben fiş çektim yani. Orada dedim tamam biz yarışmadayız. Neyse arkadaşlar sonrasında hanımefendi çıkarken şey dedi. E, eğer ki olumlu bir sonuç olursa size dönüş yapacağız. Olumsuz olursa maalesef ki size dönüş yapmayacağız dedi. E, bir saat sonra bana dönüş yaptılar arkadaşlar. Aradılar. Dediler Yusuf Bey yarışmaya hak kazandınız. Pazar günü iki Nisan'da yarışmanız var. Tam M S Ö günü bu arada. E, çok güzel falan filan. Sonrasında benim işte hafta içerisinde uçak biletimi aldılar. Ben işte cumartesi gününden İstanbul'da oldum arkadaşlar. Cumartesi biraz bir gittim otelde dinlendim, yattım, bir düşündüm. Eski yarışmaları izledim. Gittim böyle soru gelecek yerlere falan üç beş baktım. Niye baktıysam hiçbirinde de soru gelmedi. Gece yatmadan önce de saat bir gibi falan M S Ö videosu çektim arkadaşlar size. Gece üçe kadar falan onu editledim. Uyudum. Sonra iki üç saat uyudum, geri kalktım. Ya uyuyamıyorsunuz zaten, bir değişik bir şey. Sonrasında kalktım arkadaşlar. Neyse bir süre bekledim. Sonrasında stüdyoya geçtim. Stüdyo Turkuaz Medya'nın stüdyosu. Devasa bir yer. Yani inanılmaz büyük bir yer. E, oraya geçtik arkadaşlar. Yarışma için bir süre bekledik. Ondan sonrasında yaklaşık altı kişi falan yarışıyordu bizde. Normalde sekiz kişi beraber yarışıyor ama altı kişiye düşmüş o gün. iki kişi anksiyeteden dolayı gelememiş. Hayatlarında bence bir daha yaşayamayacakları bir şey milyonere katılmak ve onu tepmişler. Çok üzücü bir şey. Gerçekten çok kötü bir durum. İşte biz altı kişi orada bir prova çekimleri falan yaptık. Ondan sonrasında bir işte sohbet ettik, muhabbet ettik. Ben o sırada Gençhane'yle tanıştım. Gençhane var. YouTube'da fenomen biliyorsunuzdur belki. Onunla falan bir tanışmış oldum. Sonrasında zaten bizi bir yemeğe götürdüler. Yemekten döndük. Yarışma başladı. Kenan Bey falan da gelmiş, hazırlanmış. Yarışma başladı. Ben arkadaşlar şansa en sona kaldım. altı kişi var, altıncı benim. En sondayım. Millet işte yarıştı falan filan. Benden önceki bir tane kız gitti. Yarışırken işte beşinci sorudan mı elendi. Şey sorusuydu o da. Eğirdir Gölü nerededir? Benim de bildiğim soru. Yani coğrafyada zaten daha yeni notunu yazdık yani. Biliyorum. Eğirdir Gölü nerededir? Tak diye ben söyleyeceğim. Bana gelse ben kadın kız orada elendi. Neyse arkadaşlar tam ben giriyorum şeye. Kulise beni çağıracaklar. Giriyorum hazırlan falan dediler. Ben böyle bir telaşla hazırlandım. Tam ben giriyorum arkadaşlar. Bir tane stüdyo görevlisi geldi. Dedi Kenan Bey işte yemeğiniz hazır. E, yemek molası verelim falan filan. Kenan Bey dedi bir yemek molası verelim falan dedi. Kenan Bey sonra tam oradan kalktı. Ben de tam girecekken Kenan Bey'i ilk defa orada gördüm. Yani şöyle bir karşılaştık. Adam arkadaşlar normal bir insan gibi değil. Böyle boyu çok uzun. Benim de normalde boyum uzun ama onun yanında küçük kalıyorum yani bildiğiniz. Zaten tipi mipi bir insan gibi değil yani. Böyle <laughs> star olduğu çok belli adamın. Neyse arkadaşlar ilk defa bir orada gördüm Kenan Bey'i. Bir buçuk saatlik bir yemek molası verildi. E, ben o sırada tabii yemek yiyemedim. Böyle çok bir heyecan var, şey var. E, karnımda bir açlık yok. Karnımda böyle kazıntı var sadece. Böyle değişik bir hissiyat. E, heyecandan oluşan bir hissiyat. Sınav öncesi falan da olmuştu böyle. Değişik bir hissiyat o. Neyse arkadaşlar ben gittim iki tane espresso çaktım. Böyle bir kendime geldim falan filan. Ozan'la gelmiştim bizim üniversiteden arkadaş. Onunla bir sohbet muhabbet ettik. Bir stresimi attım. Sonra yarışmaya. Beni çağırdılar arkadaşlar. İşte arkada kulise girdim ben de. Bir on beş yirmi dakikada orada bekledim. Sonrasında tam Kenan Bey geldi. İlk defa orada konuştuk zaten Kenan Bey'le. Dedi kardeşim merhabalar hoş geldin. Heyecan var mı dedi. Ben dedim Kenan Bey var. Ee, sizi gördüm daha da heyecanlandım ama inşallah geçer dedim yarışmada.
Dedi umarım umarım dedi. Başarılar diliyorum dedi. Sonra kendi odasına girdi. Orada beş on dakika hazırlandı. Sonra yarışmaya çıktı. Ben de tam o çıktı yarışmadan böyle. Ben de beş on dakika sonra beni de anons ettiler. Oradan işte girdim. Sonra oturdum. Ben de bir heyecan bastı tabii. Böyle çünkü rüya gibi arkadaşlar. Gerçekten rüya atmosferi gibi. Stüdyo içerisindesiniz. Her yerde bu ışıklar var. Alt taraf dönüyor böyle bir panel yapmışlar. Alt tarafta böyle hareketli falan filan. Kenan Bey var karşınızda. Adam zaten böyle bakıyor. Böyle böyle şey bakıyor. Gözleri falan da kısık bir değil. <laughs> Çok değişik bir atmosfer yani, anlatamıyorum şu an. İlk başta konuşurken bayağı bir tökezlemişim. Onu fark ettim yarışmayı sonradan izlerken. Girdik orada bir sohbet muhabbet ettik Kenan Bey'le. Biraz heyecanımı aldı kendisi. Çok cana yakın, çok sıcak bir insan. Yani öyle ağır duruyor, şey duruyor ama çok e, beyefendi birisi yani. Gerçekten çok cana yakın bir insan. Neyse arkadaşlar orada bir sohbet muhabbet ettik. Direkt sonrasında yarışmaya başladık. Ben ilk iki soruyu zaten direkt yaptım. E, korkumu bir yendim ilk iki sorudan. Yani elenme korkusunu. Rahat sorular geldi zaten. Çok şey sorular değildi. E, sonrasında üçüncü soruda sazı sorguladı. Yani sazlıklar, sazlığın olduğu bölgeyi sorguladı. Yani niyeyse heyecandan kafam karıştı. Normalde çok kesin bildiğim bir şey. Böyle saksafon falan var şıklarda. Gidip sazı söylemeyecektim neredeyse yani. Sonra gittim sazı söyledim, doğru cevap. Dördüncü soru sesli soruydu. Direkt çok güzel bildiğim, çok da dinlediğim bir şarkıdan geldi. Bana ellerini ver, hayat seni sevince güzel şarkısı arkadaşlar. O geldi, onu zaten biliyordum. Söyleyen kişiye kadar, şarkıya kadar hepsini biliyorum yani. Şarkının tarihçesini biliyorum. Direkt yapıştırdım. Sonrasında saat sorusu geldi. Benim belalı sorum. O soru arkadaşlar ben böyle çok kafam karıştı. Yani gidip bakabilirsiniz. YouTube'da yayınlandı arkadaşlar benim bu arada full video. Orada bakabilirsiniz. Saatli soruda ben bayağı bir takıldım. Sonra seyirciye sordum. Sonrasında seyirci de yanlış cevap verdi. Yani doğru cevabı yani yüzde kırk A, yüzde otuz B, yüzde yirmi C falan söylemişler. Zaten C şıkkı doğru cevap yüzde yirmi söylemiş seyircilerin. Sonrasında gittim kendi şeyimi bildiğimi söyledim. C şıkkını söyledim. Doğru cevap verdim. Allah şükür oradan da geçtik. Yani seyirciye rağmen doğru yaptım gibi oldu birazcık. Sonrasında şey sorusu. Ash Ketchum. Ash Ketchum işte hangi Pokemon'u daha zor yakalıyor gibi falan bir şey. Hangi Pokemon inat ediyor? Şey bir soru değil bu arada. Kolay bir soru değil yani. Bilmesen hiç yapamazsın. Başta ben Charmander dedim. İşte Charmander'ı hatırladım niyeyse öyle oldu. Sonra bir anda bir benimdeki hafızadaki böyle yer, gizli yerler açıldı. Bir şeyler oldu. Gittim Pikachu'nun olduğunu hatırladım. Pikachu ilk bölümlerde böyle bir şey yapıyordu. Sakatlık yapıyordu. Onu hatırladım. Gittim Pikachu'yu tercih ettim. Sonra Pikachu dedim. Sonra Pikachu'yu bildim. Sonra on bin lirayı da garantiledim. İkinci baraja geldim. Benim daha çiftçe yarı yarıya joker hakkım, telefon joker hakkım duruyor. Sonrasında otuz bin lira baraj sorusunda arkadaşlar edebiyatçı, eşit ağırlıkçıların çok iyi bileceği bir yerden geldi. Hangisi Çalıkuşu'nun yazarının kitabı değildir? Soru bu. Direkt dayımı aradım. Dayım zaten kitap konusunda falan çok bilgili bir adamdır. E, yani bayağı bir kitapta okumuştur. Adam zaten direkt yazarına kadar hepsini söyledi yani. Şunun yazarı bu, bunun yazarı bu falan dedi. Direkt söyledi. Cevabı da verdi. Onu da söyledim. Doğru cevabı bildim. Oradan da arkadaşlar yırttık. otuz bin liralık soruyu yaptım. İkinci barajı geçtim. Artık süre sınırı yok. Çift cevap joker hakkım var. Yarı yarıya joker hakkım var. elli bin liralık soru da arkadaşlar muazzam bir yerden geldi. Tarih. Direkt birinci bildiğim alan yani. En iyi olduğum alanlardan bir tanesi. Tarihten geldi. O şekilde arkadaşlar o soruyu da böyle bilmiş oldum. Sonrasında yüz bin liralık soru geldi. Çift cevap joker hakkım var. Yarı yarıya joker hakkım var. O soru bayağı bir zordu arkadaşlar. yüz bin liralık soru bence. E, hangisi işte dünyanın en az kullanılan şifresi midir? Öyle bir soru. E, cevap da sekiz sıfır altı sekiz. Arkadaşlar. Ben böyle klavyedeki yerlerini falan düşünüyorum. İşte insanlar hangisi zor basar falan filan. Oradan bir mantık kurdum. Bir işte bir algoritma yakaladım kafamda. Yarı yarıya kullandım. Elemediğim şıklardan biri de zaten çıktı. Direkt onu işaretledim. yüz bin lirayı da aldım.
Çift cevap joker hakkım var. iki, iki yüz bin liralık soruya geldim. iki yüz bin liralık soruda da arkadaşlar çok talihsiz bir durum yaşandı. Şey sorusu arkadaşlar. Dünyanın çevresini uçakla en genç yaşta dolaşan insan kaç yaşındadır? Soru bu. Şıkları dokuz, on üç, on yedi, yirmi bir. yirmi bir olmadığı kesin zaten. Yani yirmi birden garanti küçük biri bunu yapmıştır. Çok belli. dokuz da değildir. Yani mantıken dokuz olamaz. E, on üç ve on yedi arasındayım ben. Sonra diyorum ben on üç ve on yedi arasındayım. Yarışmada da on kere söyledim zaten. on üç ve on yedi arasındayım. Çift cevabı kullanacağım. on üç ve on yediyi söyleyeceğim. Tam on üçü söyledim. Yanlış çıktı. Sonra tam on yediyi söyleyeceğim. Sonra Kenan Bey bir hatırlatma yaptı. Yani adam beni soruyu uyardı. Çünkü şeyden uyardı. Ben soruyu biraz farklı anlamışım. Yanlış anlamışım normal akışından. Kenan Bey de kendi anladığını söyledi ki adam zaten soruları bilmiyor cevabını yani. Geldiği gibi kendi tahmin olursa falan belki oluyor. Onun haricinde bilmiyor soruları. Şuna bir yani böyle anladın galiba, bu taraftan da olabilir. Ona öyle de bak gibi bir şey oldu. Adam beni doğruya yönlendirdi aslında. Cidden doğruyu söyledi. Yani doğruya yönlendirecekken ben yanlış cevabı verdim. Ben yanlışlıkla doğru cevap verecektim aslında. Ama ben dokuza yönlendim bir anda. dokuzu söyledim. Yarışma kaybettik zaten. Cevap on yedi idi. Neyse arkadaşlar o şekilde elenmiş olduk. Yani ben yanlışlıkla doğruyu cevap verecekken doğru, doğru şekilde yanlışa cevap verdim. Öyle bir durum yaşandı. Karma karışık bir şeyler oldu yani. Öyle arkadaşlar elendik. Yani zaten çok yarışmadan çıkarken bayağı bir hüzünlendim. Çok üzüldüm. Çünkü cidden bayağı koyuyor arkadaşlar. Oraya kadar gelip iki yüz bin liraya kadar gelip iki yüz bin liradan sonra dört yüz bin lira var. Sonra bir milyon var zaten. Olay bitiyor yani. iki yüz bin lirayı bilsem o soruda on yedi desem dört yüz bine geldim, sonra bir milyon var. Daha yok. Ötesi yok. dört yüz bin de alsam bir milyona çıkıyorum zaten. Daha Türkiye'de dört beş kişi çıkmış bir milyona yani. Bu mükafata erişemedim. Ama nasibimiz böyleymiş. Sağlık olsun diyelim. Zaten hayır amacıyla çıkmıştım. Hayırımızı da yapacağız. Keşke bir milyon alsaydım. Yani bir milyon alsam daha büyük bir hayır yapacaktım ama canımız sağ olsun diyelim arkadaşlar. Bu şekilde milyoner macerama değindim. Umarım sizler için de izlerken keyifli olmuştur. Ben yarışırken inanılmaz keyif aldım. Yani her insanın hayatında yaşaması gereken bir tecrübe. Haftada yaklaşık otuz bin tane başvuru alıyorlarmış arkadaşlar. Şans eseri seçildik, gittik, bir şeyler oldu falan derken şükür kazandık. Güzel de bir meblağ da kazandık. Aslında otuz bin lira kötü bir meblağ değil ama bir milyon alacakken otuz bin lira kazandık. Canımız sağ olsun arkadaşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Taç akademi nokta com'u tekrardan hatırlatayım. Açıklamalar kısmında linki var. Kısa süreli devasa bir indirim var arkadaşlar. E, T Y T, A Y T notlarımızın tamamı geldiği zaman bu indirim kalkacak maalesef. Çünkü cidden şu anda çok ucuz bir fiyata yani. Onu tekrardan hatırlanmış olayım ve videomuzu kapatayım. Hepinize Allah'a emanet ediyorum arkadaşlar. Seviyorum sizleri. İyi çalışmalar diliyorum. Bay bay.